ALTIN, DOLAR, EURO hepsinde baş döndürücü hareketlenmeler yaşandı bugün. Son günlerde rekor üstüne rekor kıran ALTIN beş yüz lira sınırına dayandı. DOLAR yedi nokta üç, EURO sekiz nokta altı lirayı gördü.
ALTIN her gün rekor üstüne rekor kırıyor.
Borsa gibi yani altında şu anda.
Yatırımcılar sarraflara koştu.
Sıra bana gelmeden ALTIN yükselecek diye çok endişeleniyorum ya gerçekten.
Çeyrektir, yarım altındır ya da gram altındır şu an tükendi.
Her dakika ayrı bir fiyat oluşuyor.
ALTIN çılgın seyrini bugün de sürdürdü. Serbest piyasada tabelalar beş dakikada bir değişti.
ALTIN durmuyor. Adeta soluksuz koşuyor, öyle ki neredeyse her beş dakikada bir fiyatı yükseliyor. Şu an saatler on üç yirmi dört ve bakın gram altının fiyatı dört yüz doksan dört lira.
Özellikle dış piyasalardaki hızlı yükselişin içeride ALTIN fiyatını yükseltmiş durumda.
Altının dünkü kapanış fiyatı dört yüz yetmiş dört liraydı. Yani sadece bir gramında bile yirmi lira kar getirdi dünden bugüne.
ALTIN yatırımcısının yılbaşından bu yana geçen yedi aydaki kazancı ise dudak uçuklatıyor.
Şöyle bir hesap yapalım. E, yılbaşında yüz gram ALTIN alan biri yılbaşında otuz bin lira ödeyecekti. Bugün o yüz gramını bozdurmak istediğinde şu an bozdurma fiyatı dört yüz doksan lira, kırk dokuz bin lira, yaklaşık on dokuz bin lira bir kar edebilirdi.
Bakın bu da ALTIN kuyruğu. ALTIN rekor üstüne rekor kırınca yatırımcılar da kayıtsız kalmadı, sarraflara koştular. Bekliyor muydunuz böyle bir sıra?
Yok, beklemiyorduk.
Şu an herkes hücum ediyor ama
sıra bana gelmeden ALTIN yükselecek diye çok endişeleniyorum ya gerçekten.
on beş yirmi seneden beri böyle bir şey görmedik. İlk defa oluyor bu böyle.
Talep öyle yoğundu ki kuyumcuların stokları da tükendi.
Çeyrek sekiz yüz on lira, yarım altın bin altı yüz yirmi lira şu anda. Çeyrektir, yarım altındır ya da gram altındır şu an tükendi.
Her dakika ayrı bir fiyat oluşuyor.
Ateşi her dakika yükselen altına kuyumcular ve uzmanlar da şaşmış kalmış durumda. ALTIN daha ne kadar yükselecek, nerede sabitlenecek? İlk kez onlar da bu soruya cevap veremiyor.
Biz yükseleceğini bekliyoruz ama
çok hızlı yükselişler olduğunda bir düzeltme hareketi muhakkak beklenebilir. Ama bunun şu anda zamanını kestirmek çok zor.
İşte bu nedenle uzmanlar uyarıyor.
Bu yükselişin muhakkak bir düşüşü de olacaktır. O açıdan altında işi olmayan vatandaşa da tavsiyemiz uzak kalmaları yöndedir.
Döviz piyasası da yükselişte, geçtiğimiz iki ayda altı seksen beş ortalamalarındaydı DOLAR ama bu bandı aştı. yedinin de üzerine çıktı ve yedi nokta dört yüz otuz beş seviyesinde şu an.
Hareket sert olduğu için bir düzeltme seviyesi yaşanabilir.
Euro'daki yükseliş de devam ediyor. O da sekiz elli seviyesini aştı ve şu anda sekiz nokta yedi yüz otuz bandında.